Yaz aylarında Türkiye'deyseniz karşınıza çıkıp şöyle bir irkilmenize neden olabilecek bir canlı var. Lobo örümceği. Bugün bu hem büyüleyici hem de çok yanlış anlaşılan örümceğin dünyasına dalıyoruz. Efsaneleri bir kenara bırakıp gerçeklerle tanışıyoruz. Tamam, hadi dürüst olalım. İlk bakışta oldukça ürkütücü görünüyor, değil mi? Hatta sanki bu dünyadan değilmiş gibi bir hali var. O tuhaf şekli, o heybetli duruşu. Eğer bu görüntü sizi biraz tedirgin ettiyse emin olun yalnız değilsiniz. Ama bu anlatımın sonunda ona bambaşka bir gözle bakacağınıza eminim. Peki nedir bu örümceği bu kadar eşsiz ve unutulmaz yapan şey? Gelin bu korkutucu geometrinin ardındaki inanılmaz detaylara birlikte yakından bakalım. Biliyor musunuz? Aslında bütün sırrı isminde saklı. Bilimsel adı Argiope lobata'daki lobata kelimesi, Latince'de tam olarak karnının o girintili çıkıntılı, zırh gibi duran yapısını anlatıyor. Bu onun imzası. Adeta kimliği gibi. Bakın buradaki en büyüleyici şey şu. Gördüğünüz o parlak gümüş, beyaz ve siyah desenler sadece bir süs değil, resmen bir mühendislik harikası. Bu renkler özellikle o kavurucu yaz sıcaklarında güneş ışığını ayna gibi yansıtıyor ve örümceğin serin kalmasını sağlıyor. Kendi üzerine giydiği doğal bir klima gibi düşünebilirsiniz. Ve evet, o duyduğunuz doğru. Dişi bir lobo örümceği bacaklarıyla birlikte bir insan avucunu tamamen kaplayacak kadar büyüyebiliyor. Bu da onun neden anında fark ettiğimizi gayet iyi açık. Şimdi de bu örümceğin kendisinden çıkıp evine, yani en merak uyandıran eserine, ağına odaklanalım. Çünkü o ağda da çözülmeyi bekleyen bir sır var. Onu daha çok Ege, Akdeniz ve Marmara'da genellikle kuru otların ve çalıların arasında görebilirsiniz. Ama onu öyle gezinirken falan görmeyi beklemeyin. Çünkü o tam bir sabır taşı, gerçek bir pusu avcısı. Bütün gününü ağının tam merkezinde bir sonraki talihsiz avının tuzağa düşmesini bekleyerek geçirir. Ve işte geldik o meşhur gizeme. Ağlarının tam ortasındaki o kalın, ipekten örülmüş belirgin zigzag deseni de neyin nesi? Sadece sanatsal bir dokunuş mu bu? Yoksa arkasında çok daha dahiyane bir plan mı gizli? Bilim insanları bu yapıya stabilimentum diyor ve masada iki tane çok akıllıca teori var. Birincisi, bu desenin kuşlar için bir dikkat, burada ağ var levhası olduğu, böylece kuşların yanlışlıkla ağa çarpıp yuvayı bozmalarını engellediği düşünülüyor. İkincisi ise tam bir kurnazlık örneği, bu ipek yapı bizim göremediğimiz ultraviyole ışığı yansıtıyor. Böcekler içinse bu adeta yanıp sönen, bedava yemek burada neon tabelası gibi parlayarak avı düpedüz kendine çekiyor. Yani ya bir dur işareti ya da bir gel gel davetiyesi. İnanılmaz değil mi? Şimdi geldik en can alıcı bölüme. Herkesin aklındaki o tek soru. Tamam güzel, ilginç ama ne kadar tehlikeli? Artık şehir efsanelerini bir kenara bırakıp gerçeklerle yüzleşme zamanı.
Bu tablo aslında her şeyi özetliyor. Şimdi net olalım, evet zehirli bir tür, bu doğru. Ama kime karşı zehirli? Asıl soru bu. Zehri avı olan böcekleri felç etmek için güçlü, İnsanlar için değil. Sağlıklı bir yetişkin için ısırığı ölümcül bir tehdit falan değil. Hatta etkileri çoğumuzun hayatında en az bir kere tecrübe ettiği bir şeye benziyor: arı sokması. Yani biraz lokal ağrı, biraz kızarıklık ve şişlik. Ve en önemlisi size saldırmak gibi bir derdi kesinlikle yok.
Bakın bu cümle çok ama çok önemli. Bu örümcekler inanılmaz derecede çekingen ve uysal canlılardır. Onu doğrudan elinize alıp sıkıştırmadığınız, yani onu gerçekten köşeye sıkıştırmadığınız sürece size saldırmayı aklının ucundan bile geçirmez. Onun tek derdi ağında sakince oturup bir sonraki öğününü beklemektir. Tabii ki bu sorumlu bir uyarı, tıpkı bir arı sokmasında olduğu gibi küçük çocuklar, yaşlılar, bağışıklık sistemi zaten zayıf olanlar veya böcek zehrine karşı alerjisi olduğunu bilenler için ısırığın etkileri daha ciddi olabilir. O yüzden ne yapıyoruz? Ona saygılı bir mesafeden hayran kalıyoruz, rahatsız etmiyoruz. Bu kadar basit.
Şimdiye kadar korkularımızı yendik, gizemlerini çözdük ama şimdi bu örümceğe bakış açınızı yüzde yüz değiştirecek o son bölüme geldik. Hazır olun çünkü o korkutucu maskenin altından bambaşka bir yüz çıkacak. Evet, yanlış duymadınız, Lobo örümceği aslında korkulması gereken bir düşman değil, tam tersine ekosistem için paha biçilmez bir müttefiktir.
İşte bu yüzden o bir dost. Tarlalara ve bahçelere zarar veren büyük çekirgelerle, sineklerle ve daha bir sürü zararlı böcekle besleniyor. Bu sayede hiçbir kimyasal ilaca ihtiyaç duymadan doğal bir haşere kontrol uzmanı olarak çalışıyor ve ekolojik dengenin korunmasına inanılmaz bir katkı sağlıyor. Yani o aslında çiftçilerin ve doğanın en sessiz kahramanlarından biri.
Peki tüm bu bilgilerden sonra bir dahaki sefere bir lobo örümceği gördüğünüzde belki de ilk tepkiniz korku yerine biraz saygı ve hatta hayranlık olur, ne dersiniz? Unutmayın, doğada her canlının bir rolü vardır ve bazen en korkutucu görünenler en beklenmedik kahramanlar olabilir.